Gülayşe nerede? Gülayşe nerede? Fidan.
Of! Nerede kaldınız ya? Patladım burada. Oo, siz de yani bu aralar yapışık kardeşler gibisiniz. Allah muhabbetinizi arttırsın maşallah.
Gel bir seninle bir şey konuşacağım.
Ah Ali abi ah.
Ne altar çeviriyorsun sen? Tekin Gülayşe'yi niye getirdi?
E, sabah sana demiştim ya Ali kızı buraya getirelim diye. Sen de icap ederse getiririm demiştin. Ben de sana sürpriz yaptım. Fena mı ettim?
Habersiz ettim Fidan.
Telefonun mu var Ali? Sevinirsin diye düşünmüştüm hem.
Ali abi. Abi hadi biz gidelim. Fidan abla sen de evine gir. Bundan sonra inşallah seninle sık sık seyrek seyrek görüşürüz ha. Hadi ablacığım hadi. Hadi iyi akşamlar. Hadi abicim. Hadi abicim.
Hadi biz de gidelim.
Sen istiyorsan gidebilirsin. Ali abimi beklerken iftar saati geçti. Biz iftar yapacağız zaten. Hadi Ali abi, hadi.
Abi, eğer müsaade edersen Gülayşe'yle baş başa konuşup bir özür dileyebilir miyim? Beklerseniz tabii.
Beklerim.
Ne yaparsın, ne yaparsın?
Beklerim.
Nasıl yani? Bayağı bayağı bekler misin?
Aynen. Beklerim.
Kral özür dileyecekmiş ya.
Senden özür dileyecekmiş. Bekleriz abiciğim.
Ya bu yaralandığında ben özür dilemek istedim, izin vermediniz. Şimdi o özür dilemek isteyince izin veriyorsunuz ama. Ne ara ahbap çavuş oldunuz ya bu kadar?
Biz Zıpkın'la iftarı hazırlayalım, siz konuşun gelin.
Eyvallah. İstiyorsan çatıya çıkalım. Ali manzarası çok güzel demişti.
Hı hı. Tam aşağıya barbar atmalıktır kesin.
Gülayşe, hadi yürü.
Dur montumu alayım, dur.
Hadi ödeşelim.
Çenen iyileşti galiba. Yumruğu tazeleyeyim mi istiyorsun?
Hay senin yumruğuna ya. Ya tamam unut gitsin artık şunu. Mis gibi yaptın, ellerine sağlık. Ben başka bir şeyden bahsediyorum.
Bahsetme. Bahsetme Barbar, istemiyorum.
Ya Gülayşe. Ödeşmeden inmek yok buradan.
Barbar bırak.
Özür dilediyse dilemiştir. Gidip bulalım şunları.
Tamam abi.
Senin ne işin var burada?
Yeğenim nerede? Laram nerede deyin bana.
Abla Gülayşe nerede?
Sizi diyorum. Benim yeğenim nerede? Lara Eyüboğlu nerede?
Çatıdan, şuradan.
Koş!